Abi araba çok güzel. Sen
Abi hoş geldiniz.
Lan abine. Lan oğlum sen niye polisle bir kazaya karıştığımı söylemedin?
Ha. Abi o ufak mesele, ben seni yormayayım dedim.
Lan beyni. Polis ölüyor lan hastanede. Bu mu ufak?
Abi ne ölmesi? Ben o işi takip ediyorum ayrıca. Kadın yaşayacak.
Sen niye taktın lan o polisi peşine?
Abi tamam, hız yapıyordum senin arabanla, kabul. Makas falan atıyordum. O da inat etti yakalayacağım diye. Bizim işlerle bir alakası yok.
Ulan kadın trafik polisi değil. Lan bana bak. Yürümesini bilmeyen it misali sürüme kurtla dandırıyorsun yok yere. Ee, senin eşkali sıfatı da gördü. Ne yapacağım oğlum ben sana şimdi?
Abi sanmıyorum, benim eşkale çıkaramaz. Senin arabanın camları filmli. Bende de gözlük vardı, şapka vardı. Nasıl tanısın? Diyelim tanıdı. Giderim teslim olurum. Cezamı neyse çekerim.
<laughs> Kulpa. Oğlum ben bana borcu olan adamı hapishaneye tatile yollar mıyım ya? Bak temizle lan pisliğini. Kuzu bana dokunursa ben seni temizlerim, uyandırayım.
Halledeceğim abi o çöz... Gidiyor musunuz hemen? Bir çay kahve...
Ne istiyormuş Bulgari?
Önemli değil ya, bu aksesuar sevkiyatlarıyla alakalı.
Abin nerede?
Ha. Gelmedi daha. Baba bak ne diyeceğim. Benim bir hastaneye gitmem lazım. Bir de senden rica ediyorum, abim geldiğinde ne olur huyuna suyuna git, son dakikada hırgür çıkarmasın.
Mutfağa girip kendi elimize menemen yaptık ya. Nerede bulacak böyle hayırlı baba?
Otur menemenini kendin ye. Senin babalığına ihtiyacım yok.
Bak Adem Efendi. Yıllar sonra geldin kapıma dayandın. Ya tam içeri gir ya ötede dur. Eşikte debelenme. Madem bir iş tutacağız senden bir halt diyeceğiz, burnumuzdan getirme bari.
Kim söyledi sana seninle iş tutacağımı? Anlamadım. Sen mi söyledin? Birincisi, senin olduğun hiçbir işte yokum ben. Diğer mesele, bir saniye, diğer mesele. Hani diyorsun ya, eşikte debelenme, yok kapıma dayandın mayandın. Kimin evi burası? Bakar mısın suratıma? Kimin evi burası? Annemin evi. Bu eve kim çöktü? Sen çöktün. Annemin evine sen çöktün. Yani şimdi ben bu eve ayak bastığım zaman baba ocağına mı gelmiş oluyorum? Ne oluyor anlamadım. He? Hay gelmez olaydım be bu eve. Niye geldiğimi biliyorsunuz. Mecbur olduğum için yuvamı kurtarmaya geldim ben bu eve. Gelmez olaydım. Şuraya ayak basmaz olaydım.
Bir saniye, bir saniye. Babam işe karışmıyor ki. Abi ne olursun bak ne güzel menemen yapmış, yiyelim hadi.
Bırak defolup gitsin Kartal ya. Ya hırbonun tekini zengin edeceğiz diye ağzımızın tadını bozmayalım.
Kim kimi zengin edecekmiş? He? Sen mi zengin edeceksin beni? Nasıl zengin edeceksin? İnsanlardan cüzdan tırtıklatarak mı zengin edeceksin? Otogarlarda, terminallerde, efendime söyleyeyim valizlerini mi insanların çaldırarak zengin edeceksin beni? Nasıl zengin edeceksin? Zengin edecekmiş beni. Bu ne be? Ha? Bu ne?
İyi ki bir ricada bulundum baba. Abi bak. Abi Allah aşkına bir sakin ol. Bekle dur bak. O kadar uğraştım, masrafları çıkardım. Çok ciddiye alıyorsun ihtiyarı. Senin canın başka bir şeye mi sıkıldı? Ha? Başka bir şeye sıkıldın sen. Ne oldu?
Canan. Avukata gitmiş.
Yapma ya.
Boşanmak istiyor.
Değiştirir belki kararını. Ki, kesin mi? Kararlı mı yani?
Avukata gitmiş.
İşte bak ben de bunu diyorum. Bu yüzden babamı ciddiye almıyorsun, vazgeçilmez olmak için savaşıyorsun. Tamam. Anlaştık mı? Sen ne yaptın o darphane işini?
Hallettim. Paranın en mahrem kısmını hallettik.
Ha. O en mahrem kısmıyla darphaneden nasıl çıkılıyor peki yani? Elini kolunu sallayarak değildir herhalde.
Yuttum.
Nasıl yuttun? Neyi yuttun?
Diski. Kopyaladım diske. Sonra yuttum. Bak burada her şey.
İçinde yani şu an.
İçimde.
<laughs> Şaka yapıyorsun ya. Abi inanmıyorum, süpersin. Ben de sen yokken malzeme listesi hazırladım. Ee, en az beş yüz bin lira tutuyor.
Ama araba en, en fazla yüz yüz elli eder.
Sen boş ver arabayı, müzeye kaldırırsın. Bak burada üç yüz elli bin lira var. Ben pazarlığı hallederim. Bence sonrasını hallederiz.
Al, sen hallet ödemeleri, tamam? Sen hallet.
Niye öyle dedin bu? Alın teri ya. Aa. Heh. Geldi bizimki. Gel gel.
Oğlum kim bu? Ha?
Bizim Speedy Mesut. Gel tanıştırayım.
Oğlum ciddi iş yapıyoruz burada. Gayrimeşru iş yapıyoruz. Yakalanırsak on on beş sene içeri gireriz. Ne spidisi? Çolukla çocukla uğraştırma bizi.
Gel abi gel, bir şey olmaz. Tamam sen kaybol. Kayıp mı alayım? Git işte ya. Hadi abi gel.